Askıda test kitabı uygulaması için kullanmadığım kitapları getirdim.
Teşekkür ederiz.
Çözmediğiniz test kitaplarını ve de çözmüş olduğunuz kitapları mutlaka bizlere yetiştirin. Bizlere ulaşmak için çağrı merkezimizi arayın. Veyahut da belediyemizin birimlerdeki hizmetlerine bırakın. Oradan biz alırız. Bu kitapları aldıktan sonra sizlerden sonra gelen kardeşlerimize, evlatlarımıza yardımcı olacağız. Onlara vereceğiz. Onlar test kitaplarını çözecekler. Biliyorsunuz eğitimde gerçekten ülkemizde bir eşitsizlik var. Kitap kaynaklar gerçekten çok pahalı. Bu test kitapları çok pahalı. Birkaç tane test kitabından çalışması gerekiyor başarılı olmak için. Tabi onların da kaynağa ihtiyacı var. Bu kaynak da sizlerin elinde. Kullanmadığınız mutlaka kitapları, okumuş olduğunuz kitapları, çözmüş olduğunuz test kitaplarını bizlere yetiştirin. Bizler de gelecek çocuklarımıza, bize müracaat eden, bizlere gelen çok değerli evlatlarımıza bunları verelim. Onlar da sizin gibi kendilerini geleceğe hazırlasınlar. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Bu ülkenin çocuklarına bizim ihtiyacımız var. Ve borcumuz da var bir yere taşımak için. Onun için sizlerden ricam, her şey paylaşınca güzel oluyor. Bilginizi, belgenizi, kitabınızı, hikayenizi, hayatınızı bizden paylaşırsanız değerli olur. Paylaşmayan hiçbir şeyin değeri yok. Belediyemizin birimlerine bırakın, bizi oradan alın. Ama aldıktan sonra merak etmeyin. Mutlaka sizin gibi değerli bir evladımıza vereceğiz bunu. Bunu geleceğe hazırlayacağız. İnsanların gerçekten gelirleri çok düşük. Emekli babanın, ananın evlatları var. Bir taraftan asgari ücretten çalışan kardeşlerimizin çocukları var. Bunlara biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar imkanımız dahil. Bu arada sizlerden gelen yardım bizim için çok önemli. Sizin işinize yaramıyor. Mutlaka çok değerli olan bir kitaplar gelen bir kardeşimizin, bir evladımızın işine yarayacak. Unutmayın. Sizin gibi o da başarı yakalayacak. Onların başarısı sizin elinizde.
Yani gerçekten şu anda test kitapları çok pahalı günümüzde. O yüzden yani durumu olmayan ya da kitaplara erişimi olmayan, Y K S'ye çalışan öğrencilere inşallah bir yardımım dokunur. Zaten Y K S senesi, L G S senesi hem mental hem fiziksel açıdan çok zor. Bu yüzden de yani ben de yardım etmek istedim elimde kalan kitaplarla. Ben bu kitaplar sayesinde kazandım. İnşallah diğer arkadaşlarım benden daha güzellerini yapar. Kütüphanede gelip gidiyordum zaten. Kütüphaneye o yüzden aşinaydım. Ee, buraya geldiğimde öğrendim ekstra olarak Askıda Kitap e, projesini.
O yüzden ben de yardım etmek istedim. Kitaplarımı bağışladım.
Kızım Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Ee, bu süreçte çok fazla kitaba ihtiyacımız oldu. Ee, bunları alırken tabii ki maddi olarak e, zorlanıyorsunuz. Çok fazla kaynak çözmesi gerekiyor. Özellikle derece öğrencileri. E, çeşitli kaynaklar görebilmek adına çeşitli kitaplar e, almak zorunda kalıyorsunuz. Birçoğu da elinizde maalesef ki kalıyor. E, geri dönüşüme verdiklerimiz oldu ama elimizde kalanlar da oldu. E, bunları nereye vereceğimizi ilk başta bilemedik. E, yani sınav biteli iki üç ay oldu e, ve biz hala elimizde tutuyorduk bunları. E, bazılarını arkadaşlarına verdik ama hala e, kalan kitaplarımız vardı. Burada böyle bir kampanya olduğunu öğrendik ve buraya bağışlamaya e, getirdik. Kitaba ihtiyacı olan çocuklara da e, biraz yardım etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Test kitapları çok pahalı ve e, üniversite sınavına hazırlanırken farklı kaynaklardan kitaplar çözmemiz gerekiyor hazırlanmak için. Ve maddi olarak da kaynakların hepsine erişmemiz biraz zor olabiliyor. Bu yüzden bu proje çok başarılı olmuş kesinlikle. Burada iki kaynağa erişebilirsiniz, üç kaynağa erişebilirsiniz ama daha fazlası gerektiği için buradan istediğiniz kaynakları alabilirsiniz. Kullanmadığınız kitaplar varsa buraya bırakabilirsiniz. Ben de buraya kullanmadığım test kitaplarımı bıraktım insanlara yardımcı olabilmek için. Ee, belediyemize ve başkanımıza teşekkür ediyorum, Çekmeköy Belediyesi'ne bu proje için.